Yine sırtınızı dikleştirin. Omuzlarınızı şöyle yuvarlayarak yavaşça aşağı doğru bırakın. Elleriniz kucağınızda ya da bacaklarınızın üzerinde. Bakın elleriniz nerede ve nasıl durmak istiyor? Elleriniz, kollarınız, omuzlarınız. Bırakın rahat olsun. Her nefeste yüz kaslarınız gevşesin, yumuşasın. Belki gözleriniz kapalı, belki hafif aralık. Tüm bedeninizi hissedin. Ayak tabanlarınız yere temas ediyorsa ayak tabanlarınızın yerle temasını fark edin. Kalçalarınızın oturduğunuz zeminle temasını hissedin. Bedeninizin bir ağırlığı var, değil mi? Bu ağırlığı fark edin. Ve kalçalardan oturduğunuz zemine doğru bu bedenin ağırlığını yavaşça bırakın. Olduğunuz yere yığılmayın. Fakat kendinizi şöyle gergin de tutmayın. Bırakın sırt kaslarınız yumuşasın. Karnınız, göğüs bölgeniz yumuşasın, rahatlasın. Ve şöyle içinize bakın hemen meditasyona başlamadan önce. Nasıl bir hal var şu anda içimde? Nasıl bir günden çıkıp geldim bu akşam? Yorgun muyum? Biraz gergin miyim? Yoksa rahat mıyım, huzurlu muyum? Şu anda neyi ağırlıyorum içimde, kalbimde? Ve her ne hal varsa yargılamadan, olduğu gibi kabul etmeyi, o hali kucaklamayı deneyebilir misiniz? Ona izin verebilir misiniz? Bir bakın. Ve kendinize içsel bir gülümseme sunun. Ve kendinizi selamlayın önce. Hoş geldin. Hoş geldin. Ve kendinizi selamladıktan sonra şimdi nefeslerinizi fark edin. Her an burada olan, sizinle olan. Doğduğunuz günden beri ve hayat veren bu nefes.
Ve her nefeste hatırlayın, sadece oksijeni içimize çekmiyoruz. Sakinliği, huzuru, rahatlığı içimize çekiyoruz. Ve her nefes verişte o nefes verişteki rahatlığı fark edin. Ve nefeslerinizle birlikte gerginliğin uzaklaştığını hissedin. Günlük birikmiş gerginliğin. Belki derin iki üç nefes alıp veriyorsunuz bu şekilde. Şimdi izin verin nefesleriniz kendi doğal ritmine dönsün. Nefeslerinize hiç baskı uygulamayın. Nefes zaten kendi yolunu biliyor. Bedenin bilgeliğine güvenin. Sadece nefeslerinizi izleyin. Nefeslerinizi hissedin. Ve bakın bakalım nefesi bedende en yoğun, en belirgin nerede hissediyorsunuz? Ve yavaşça dikkatinizi o bölgeye doğru yönlendirin. Belki burun deliklerinizdeki serinlik hissi ya da ılıklık. Göğsünüzün yumuşakça yükselip alçalmasında hissediyor olabilirsiniz. Veya karnınızın minik minik hareketlerinde. Kısacık bir süre izleyin bu bölgeyi, hissedin bu bölgede nefesin yarattığı hareketleri. Ve her nefesin başlangıcını, ortasını ve sonunu fark edin. Tıpkı denizdeki dalgalar gibi yükseliyor, bir süre devam ediyor ve sonra yavaşça çekiliyor. Ve siz yalnızca bu dalgaları izliyorsunuz. Bu dalgaları hissediyorsunuz. Kısacık bir süre daha.
Ve şimdi odaklanmamızı biraz daha derinleştirmek ve güçlendirmek için dikkatinizi nefesler arasındaki o küçük, kendiliğinden oluşan duraklama anlarına yönlendirin. Her nefes alıştan önce bir boşluk var, değil mi? Kısacık bir duraksama, çok kısa bir an. Tıpkı yeni bir günün doğmadan önceki dinginliği, sessizliği gibi. O sessizlikteki, duraksamadaki genişliği hissedin. Ve her nefes verişten sonra kendiliğinden ortaya çıkan yine kısa bir duraksama oluyor, değil mi? Her nefes alıştan önce ve her nefes verişten sonra. Bu kısacık sessizlik anlarına odaklanın. Tıpkı hayatın telaşının, tüm telaşının durduğu o kısacık an gibi, kısacık bir an. Sırtımız dik, dikkatimiz uyanık ve açık. Ve bu duraklama anları bir açıklık gibi. Zihnin gürültüsünün sustuğu, kalbinizin sesini daha net duyabileceğiniz, sadece var olduğumuz anlar, düşüncelerin ötesinde. Bu sessizliğe kendinizi bırakın. Zihninizi yoğunlaştırın. Kalbinizin yumuşamasına izin verin. Ve o her sessizlik anının içine güvenle kendinizi bırakın.
Ve şu anda dikkatiniz nerede? Dikkatiniz düşüncelere kapılıp gitti mi? Dikkatiniz dağıldıysa önemli olmadığını hatırlayın ve bunun çok normal olduğunu. Çünkü her fark ediş anı bir uyanış anı. Kendinizi yargılamadan nazikçe, tüm özeninizle nefesinize geri dönün. Ve nefes almadan önceki o sessizliği fark edin, o duraksama anını ve nefes verdikten sonra yine oluşan o boşluğu, o genişliği, o sessizlik anlarını hissedin. Ve bilin ki her nefes olduğu gibi yeterli. Her bir sessizlik anına odaklandıkça, yoğunlaştıkça içimizdeki sakinlik ve kararlılık tohumlarını da suluyoruz. Sağlıklı olanı besliyoruz. beş dakika boyunca bu şekilde devam edin. Ben de sessizlik içinde kalacağım. O açıklığın içine, o genişliğin içine doğru kendinizi bırakın ve odaklanmanızı güçlendiren, arttıran bu anlara, boşluk, bu sessizlik anlarına kendinizi yumuşakça bırakmayı deneyin.
Kısacık bir süre daha devam ediyoruz. Dikkatiniz dağıldığında nefeslerinize geri gelin. Her nefes verişten sonraki o duraksama anını fark edin. O sessizliği, zihninizi o anlara yoğunlaştırın.
Şimdi yavaş yavaş meditasyonumuzu sonlandıracağız. Dikkatinizi yeniden nefeslerinizden bedeninize geri getirin. Bedeninizin ağırlığını hissedin. Ayak tabanlarınızın yerle temasını, kalçalarınızın oturduğunuz zemine temasını fark edin. Kuyruk sokumundan yukarı doğru uzanan omurganızı hissedin. Belki derin bir nefes alıyorsunuz ve yavaşça nefesiniz boşalıyor. Ve içinde bulunduğunuz anı hissedin. İlk bir araya geldiğimiz, buluştuğumuz an başka bir andı. Şimdi bambaşka, yepyeni, taze, canlı bir an. Gözlerinizi açmadan önce bunu fark edin.
Ve kendinize teşekkür etmeyi unutmayın. Bu kıymetli zamanı ayırdığınız için. Birazcık da olsa günün sonunda durabildiğiniz için. Belki bu pratiklere temas ettiğiniz için. Ve tekrardan derin bir nefes alın. Ve yavaşça nefesiniz boşalsın. Ve hazır hissettiğinizde ağır ağır kendi zamanınızda gözlerinizi açabilirsiniz.